Yine biri gelir mi acaba? Şu an kimse yok. Bekliyorum. Ay sonunda canlı yayın açalım. Yeter! Ay! Boğazımda kalıyor. <laughs> Yeter! Hello. <laughs> Boğazımda kalıyor. Yeni kahvaltı yapıyorum. Ya bu ne be? Çayın içine... O üç kişi var. <laughs> Üç kişi. Ana sayfaya düştüm herhalde. Sonunda canlı yayın açıyorum. Artık bir şey yazacak mı? O yedi kişi var. Yedi kişi. Mutluluk. Ne yaşıyorsun? Evet. Selam. Dikkat et Melek. <laughs> Boğazına kalacak vallahi. Hayatı yaşıyor bir şey. <laughs> Kahvaltı yaparken neden açtın canlı yayını? Vallahi bekleyemezdim zaten, iki aydır canlı yayın açamıyorum. Hello. on kişi var ya. Daha bir dakika önce açtım. Neyse daha iyi. Ekran gitti. Siyah zaten. Merhaba. <laughs> Boğazımda kalacak. Adımı oku. Beyza Nur Erdoğan. <laughs> Abla çok mutluyum. Ben de. Selam. Ay bir daha keşfetim gelmiş. <laughs> Arada bir çıkabilirim yayından. Tamam. İstediğin zaman. Nasıl gidiyor? Güzel. Adımı söyler misin? Sude. Sütlü kurbiş. Abla çok mutluyum. Ben de. Dünyanın en mutlu insanısın.